Evet, sıradaki sunumumuzla devam ediyorum. Mediaco'ya geçiyoruz değil mi? Evet, sunum. Evet, evet. Tamam, sunumu indiriyoruz ama bir yandan konuşmaya başlıyoruz en azından. E, dün de konuklarımız arasındaydı. Mediaco Kıdemli Ticari Yetkinlik Müdürü Pırıl Orhan, satışta toplumsal cinsiyet eşitliğini anlatacak. Söz sizin.
Ve ben sunum geldi bile. Ha, süpersiniz. Ee, öncelikle biraz kendimden bahsedeceğim. Sonra satışta aslında toplumsal cinsiyet eşitliği biraz zor ama başardık gibi duruyor. Biraz paylaşımlarımızı yapacağız. Ee, öncelikle ben gerçekten erkek egemen olan e, bir şirkette, bir sektörde başladım. Sigara sektöründe başladım işe. Sonra bira sektörüne geçtim ve sahada, yani aklınıza gelebilecek bütün pozisyonlarda satışta çalıştım. Aslında Opet'e de L'Oreal'e de çok benziyoruz bu konuda. Ee, ardından da Diageo, yani ağır alkollü içecek sektörüne geçtim. Biliyorum kariyer böyle bir garip gidiyor. Bira, sigara, <laughs> ağır alkol. Bundan sonrası bakacağız <laughs> nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Ee, ama gerçekten gurur duyuyorum Diageo'da çalışmak için. Biz çiftçi bir şirketiz. Bizim için üzüm ve su çok önemli ve aldığımızı geri veriyoruz. Ee, merak edenler M nokta com nokta tr'den bakabilir. Bunun için gerçekten gurur duyuyorum. Diğer bir mottomuz da şu, bizim genel müdürümüz çok vurguluyor. Biz hepimiz e, eşitiz ama herkes farklı diyoruz. Bunu da hem satışta, diğer departmanın her yerinde e, uyguluyoruz diyebilirim. E, son olarak da bizim yönetim ekibimizin yüzde elli yedisi kadın. E, orada güzel bir dengemiz var diye üstüne eklemek isterim. Peki biz ne yapıyoruz satış tarafında? Şimdi bizim satışta yaklaşık yedi yüz tane hem e, payroll dediğimiz hem non-payroll, biraz İngilizce, Türkçe karışacak, kusura bakmayın lütfen. E, dediğim ama bizim hedeflerimiz daha büyük. Yüzde kırklara gitmek istiyoruz. Bu yola çıkarken dedik ki yani biraz dibe inelim. Yani buradaki sorun ne? Bizim içerideki kadınlarımız ne yaşıyor? Çünkü içeriği düzeltmezsek dışarıdan gelenleri de tutunduramayacağımızı biliyorduk. O yüzden İ K departmanımızla, kurumsal iletişimimizle çok iç içe çalıştık ve bir anket yaptık. Bu ankette de birazdan anlatacağım. Akademisyenlerden faydalandık. Sonra anketten istediğimiz şeyi alamadık. Dedik ki o zaman birebir görüşelim. Çünkü herkesin kaygısı var, yapılar elde ettik. Sonra unconscious bias, biliyorsunuz çok popüler <laughs> bugünlerde. Ee, onunla ilgili bir liderlik programı başladık. Az önce bir hanımefendi sormuştu, peki erkekleri eğitmiyor musunuz diye. Bizim düzenledik ve komünikasyonla ilgili bir kampanya başlattık. Bunlar genelde hep içeride, biz karanlık pazarda olduğumuz için hepsini yayınlayamıyoruz. Şimdi ilerleyelim, ben size de anlatacağım. Ee, e, onlarla bir birebir görüşmeler yaptık, anketler yaptık ve bazı sonuçlar elde ettik. Şimdi anket yapınca çok az reaksiyon geldi dedim yani korkuyorlar. Ben bunu yapacağım ama kim görüyor, ne yapıyor diye.
Ee, otuz üçü sadece cevap verdi. Biz burada Evrim Kuran'la çalıştık. Tanıyorsunuzdur, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda oldukça ünlü kendisi. E, anket sorularımızı kendisi hazırladı. Ne sormamız lazım? Biz durumları anlattık. Şu şöyle faydalı oldu. Şimdi biz hiçbirimiz istatistikçi değiliz. Ben iktisat mezunuyum ama derslerini aldım ama onu yorumlamak bizim, e, bize düşmez diye düşünüp o yüzden kendisiyle çalıştık. Öncesi sonrası gibi anketleri yapıp ya biz gerçekten neredeyiz'i anlamak istedik. Devam edebiliriz. Ve üç tane çarpıcı, bu hem birebir görüşme hem anket sonuçlarından önemli üç tane durum çıktı. Daha yirmi iki soru var ama biz bunlara çok odaklandık. Bir tanesi dedik ki çalışma ortamında sana eşit davranılıyor mu? Kadınlara sorduk. Yüzde altmış yedisi evet dedi. Bu bizim için yeterli değil. Biz buraya yüzde yüz istiyoruz. Diğeri dedik ki cinsiyet eşitliği konusunda sence kimin farkındalığını arttıralım? Müşterilerin dediler. Çünkü bizim müşteriler o tarafta çok sıkıntımız olmuyor. Ve son olarak dedik ki hayatın boyunca hiç e, cinsiyetinden dolayı ayrımcılığa maruz kaldın mı? Yüzde otuz yedisi evet dedi. Bu bizim için de bir acı tablo. Yani bileceğimiz bir problem değil. Biz bunu erkeklerle birlikte yönetmeliyiz diyerek liderlik programı başladık. Temelinde unconscious bias yatıyor. Ön yargılarını koyulduk. İki yıldır eğitiyoruz erkeklerimizi ve gerçekten konuşmalar değişti. Yani değil, çok uzun bir yol bu, daha devam edecek. Liderlik programlarına başladık. Ettim. Ben ilk Mediaco'ya girdiğimde önceden cinsiyet eşitliği, cinsiyet dengesi, bak bunun faydası şöyle olur diye koyduğunuzda ortam otomatik değişiyor. Gerçekten konuşmalar dönüştürdük diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili bir geri gelebilir miyiz? Heh. Ee, bu bilmiyorlar. Psikolojik şiddet ne, cinsel şiddet ne, sözlü şiddet ne. Yani gerçekten e, keynote yaptık. Orada kadın erkek herkese hiç ayırt etmekten, benim de bulunduğum liderlik takımında e, tek kadınım ben orada. E, kaç erkek iyi ekiple çalışıyorum diyebilirim. Ama o taraftan da yukarıdan aşağıya doğru e, ki ben de şey oldum, bir dakika benim de önyargılarım varmış dedim. Gerçekten kendisi bu konuda bize takımını, farkındalığını arttırdığımızda bir olay yaşandığında ne yapacağını biliyor. Onu da keşfettik bu arada. Liderlik takacağız. Bir müşteri, bir çalışanımıza tacizde bulunduğunda, dükkandan kovduğunda, ben de yaşadım bunların hepsini. Ee, bunun dışında şimdi hep size içeriği anlattım. Bir de dışarıdan e, yaptığımız işler var. Bir tane dedik. Ve bizim için yetenek önemli. Asla pozitif. Bu sebeple herkes eşit, herkes farklı mentalitesiyle eşit aday göreceğiz. Ve shortlist, işte hep kısa aday kim kalıyorsa sona mutlaka orada da eşit olacak. Bir kadınsa bir erkek olacak ya da bir erkekse bir pozisyon hemen kapanması lazım. Niye? Çünkü müşteri bekliyor, satış bekliyor, litre yapmamız <laughs> lazım. Ee, sağ olsun yöneticilerimiz çok e, dediğimiz bizim sahadaki kılcal damarlarımızı diyebilirim. O seviyedeki kadın sayımızı çok güzel arttırdık.
Bir de, bir de cinsiyet dengesi dedim. Biz bunun ikisini gözeterek staj programı yaptığımızda en son gerçekten yetenek, öyle bir hedefimiz yok bizim içeride. Kadın, şu kadar yüzde kadın, bu bizim kendi liderlik cinsiyet eşitliği birlikte yüzde yetmiş beşe ulaştık. Gayet de iyi bir rakam diye düşünüyorum almak. Çünkü fark yaratacaklarına inanıyoruz. O yüzden graduate programı, yani yeni mezun olmuş arkadaşlarımızı bünye İngilizce böyle çok zorluydu. Ben girsem şu an geçebilir miyim gerçekten <laughs> bilmiyorum. Çok zordu ama gerçekten çok hakkıyla yaptılar diyebilirim. Devam ediyor bu ama amacımız onları liderlik takımına dahil etmek. Öyle potansiyelde rol model olacak kadınlara ihtiyacımız var. Şimdi bizim Your Voice diye çalışan bağlılığını ölçtüğümüz bir platformumuz var. Global bu. Türkiye'den yönetilmiyor. Merkezimiz İngiltere, oradan yönetiliyor ve oradan sonuçlar geliyor. E, ve bu tamamen bilirsiniz kapalı. Yani kimse birbirine etki edemez, bireysel olan şeyler. Biz bununla ölçümlüyoruz kendimizi. Öncelikle çalışan bağlılığı indeksinde kadınlarda geçen yıla göre yüzde on bir oranında artış sağladık. E, bu bizim şeydi, bir hedeflediğimiz bir şeydi. Yani bağlılıklarını arttırmak, içeridekileri güçlendirmek. Kapsayıcı çeşitlilik endeksi de yine e, bu tüm çalışanlarda ölçümlediğimiz bir şey. yüzde altı oranında arttı. Onda da bir gelişim sağladık. Herkes bunun farkında olduğunu ön, e, söyleyebilirim. Bir de kadınlarda sorduk, yani erkeğe de soruyoruz <laughs> kadına da, Diageo çalışmaktan gurur duyuyor musun diye. Kadınlar yüzde doksan dokuz oranında evet gurur duyuyorum, hatta çok gurur duyuyorum diyebilirim bence, yüzde doksan dokuz oranında gurur duyuyorum dedi. Bu da bizim gerçekten büyük başarımız diyebilirim. Ee, devam ediyoruz, bitmedi. Ee, hala biz akademisyenlerle bu işi çalışmaya, işte bu işin algısını yönetmeye ilk çemberde kendi çalışanlarımızla başladık. Şimdi ikinci çemberimize çıkacağız. Distribütörler ve müşteriler diye önümüzdeki sene herhalde o da bir iki yılı sürer diye tahmin ediyorum. Uzun bir yol bu. Devam edeceğiz diyorum. Sanırım bu son slaytımdı, değil mi? Güzel. Sorunuz var mı? Yanıtlayabilirim. Biraz hızlı anlattım galiba. <laughs> Tamam. O zaman çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Evet ve sıradaki sunuma geçiyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizlere de hala ilginizi burada tuttuğunuz için çok teşekkür ediyoruz.